Herkese merhabalar. Çözünürlüğe etki eden faktörlere devam ediyoruz arkadaşlar. PDF açıklama kısmında kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım diyelim. Hemen başlayalım. Aslında bu önceden gördüğümüz dengeye etki eden faktörlerle hemen hemen aynı. Orada ne oluyordu hatırlıyorsanız? Le Chatelier şöyle bir şey söylüyordu. Siz bir iş yaptığınız zaman sistem onu ne yapmaya çalışıyordu? Azaltmaya, etkisini azaltmaya çalışıyordu. Yani mesela siz bir maddenin miktarını artırırsanız sistem onu ne yapmaya çalışıyordu? Azaltmaya çalışıyordu. Ya da azalttığınız maddeyi tekrar arttırmaya çalışıyordu. Buradaki mevzu da bu aslında. Çok da bir farkı yok. Şimdi çözünürlüğe etki eden faktörlerden ilki çözücü ve çözünenin yapısı. Biz hep gördük şimdiye kadar arkadaşlar. Bundan sonra da göreceğiz. Organik kimya içerisinde falan da var. Benzer benzeri çözer diyoruz. Yani kabaca polar maddeler polar maddeler içerisinde, apolar maddeler de apolar maddeler içerisinde daha iyi çözünür diyoruz. Burada sıcaklığın etkisinden bahsedeceğiz. Biz şimdiye kadar hep şunu gördük hatırlıyorsanız. Dedik ki K denge sabiti, KA, KB, K, KC neyse sadece neyle değişir dedik? Sıcaklıkla değişir dedik. İşte burada arkadaşlar sıcaklık değiştiği zaman dengenin yönüne bağlı olarak K'nın da değiştiğini burada birlikte göreceğiz. Şimdi biz ne yapıyorduk hatırlıyorsanız? Sıcaklık eğer endotermikse bu tepkime için o zaman ısıyı girenlere yazıyorduk. Egzotermikse de ürünlere yazıyorduk arkadaşlar ve sanki bu bir maddeymiş gibi düşünüyorduk. Endotermik bir tepkimede sıcaklık arttığı zaman ne oluyordu? Sistem bunu azaltmak için ürünlere doğru yürür diyorduk. O zaman denge ürünlere doğru yürürse buradaki ürünlerin derişimlerinin her ikisi birden artar. O zaman ne olur arkadaşlar? KÇÇ değeri de artar. Zaten KÇÇ dediğim şey benim A ve B'nin derişimlerinin çarpımı. Eğer egzotermik bir tepkime varsa bu sefer sıcaklık artırıldığı zaman denge girenlere doğru yürür. Denge girenlere doğru yürürken de arkadaşlar bu ürünlerdeki maddelerin derişimleri azaldığı için buna bağlı olarak da arkadaşlar KÇÇ değeri ne yapar? Azalır diyoruz. Unutmayın, bu çok önemli. Sıcaklığın etkisi sadece K'yı değiştiriyor. Sıcaklık neticesinde, sıcaklıktaki değişim sonucunda eğer denge ürünlere doğru yürürse KÇÇ artıyor. Girenlere doğru yürürse KÇÇ azalıyor. Ancak sıcaklığın dışındaki bir etkiyle eğer denge ürünlere de girenlere yürüyorsa ne olmuyor arkadaşlar? KÇÇ bundan etkilenmiyor. Bir tuzun 20 santigrat derecedeki KÇ değeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 6, 50 santigrat derecedeki KÇ değeri 7 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır diyor. Bakın sıcaklık arttığı zaman görüyorsunuz 20'den 50 santigrat dereceye çıktığı zaman KÇ değeri de 3'ten 7'ye çıkmış. Yani KÇ büyümüş. Bu nasıl olabilir? Arkadaşlar şöyle yazıp denememiz gerekiyor mutlaka yanılmamak için. Isıyı girenlere yazıyorum. Sıcaklık artarsa denge ürünlere doğru yürür. O zaman da KÇ değeri ne olur? Artar. Evet. Demek ki bu endotermik bir tepkimeymiş arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça tuzun çözünürlüğü artar. Sıcaklık arttı, denge ürünlere doğru yürüdü. Yani daha çok tuz çözündü, çözünürlüğü artmış oldu.
50 santigrat derecedeki doygun çözeltinin öz kütlesi 20 santigrat derecedekinden daha büyüktür. Sıcaklık arttığında denge ürünlere doğru yürüdüğüne göre daha çok iyon oluştu. Daha çok iyon oluştuğuna göre arkadaşlar tabii ki çözeltinin öz kütlesi de artmış oldu. Şuna dikkat edin. Bakın eğer çözeltinin derişimi artarsa, birim hacimde çözünen madde miktarı artarsa buna bağlı olarak da tabii ki çözeltinin yoğunluğunda ne olması gerekir? Artması gerekir. Üçüncü de 20 santigrat derecedeki doymuş çözeltiye aynı sıcaklıkta su ilave edilirse tuzun KÇÇ'si artar demiş. KÇÇ neyle değişiyordu? Sadece sıcaklıkla değişiyordu. Tuz ya da su ilavesiyle KÇÇ değişmez diyoruz arkadaşlar. Cevap 1-2. Bakalım 102'ye. Çözünürlük çarpımı 10 santigrat derecede 1 çarpı 10 üzeri eksi 6, 20 santigrat derecede 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 6'ymış. Yani sıcaklık artmış, çözünürlük azalmış. Hemen o zaman ısıyı ben nereye yazmam lazım? Isıyı arkadaşlar ürünlere yazacağım. Sıcaklık arttığı zaman denge demek ki girenlere doğru yürümüş. Buna bağlı olarak da zaten KÇÇ ne olmuş? Azalmış. Çözülme tepkimesi XY, XY, delta H büyüktür 0 şeklinde diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Dediğimiz gibi bakın sıcaklık arttığında KÇ'nin küçülmesi için nerede olması gerekiyor ısının? Ürünlerde olması gerekiyor. Eğer bir tepkimede ısı ürünlerdeyse delta H küçüktür 0 diyoruz. Yani bu egzotermik bir tepkimedir. 10 santigrat derecedeki 1 litre doymuş çözelti 20 santigrat dereceye kadar ısıtıldığında 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 mol XY katısı dibe çöker demiş arkadaşlar. Şimdi çok dikkat edin buraya. Bu biraz yanıltıcı olabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada 10 santigrat derecedeki çözünürlük bu XY tuzu olduğu için arkadaşlar, XY tuzu olduğu için bu 10 santigrat derecede x kare 10 üzeri eksi 6'ya eşit. O zaman x neye eşit? 10 üzeri eksi 3 eşit. Yani 10 santigrat derecedeki çözünen maddenin miktarı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre. 20 santigrat derecede ise bakın gene x kare neye eşit? 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 6. O zaman x neye eşit? Kök içinde 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşit. Şimdi iki sıcaklık arasındaki çözünürlük farkı kadar bir maddenin çökmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın iki sıcaklık arasındaki çözünürlük farkı kadar bir maddenin çökmesi gerekiyor. Burada ise bize verdiği değer arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bunların çözünürlük çarpımları arasındaki fark kadar. Yani 10 üzeri eksi 6'dan 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 6'yı çıkardığınız zaman 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 6 o da 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 olur. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Tekrar söylüyorum. İkisinin çözünürlük çarpımlarının arasındaki fark kadar bir çökme olmaz.
İkisinin çözünürlüklerinin arasındaki fark kadar bir çökme olur. Onun için ikincisi yanlış. 10 santigrat derecedeki doymuş çözeltisinin derişimi 20 santigrat derecedeki doymuş çözeltisinden daha büyüktür. Sıcaklık arttığı zaman denge girenlere doğru yürüdü. O zaman X'in ve Y'nin ne olduğu derişimleri azaldı. Dolayısıyla derişim 10 santigrat derecede daha büyüktür. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Cevabım C seçeneği. Bir diğer arkadaşlar ortak iyon etkisi. Biz ne demiştik hatırlıyorsanız? Buradaki dengedeki maddelerden bir tanesinin miktarı artarsa denge onu azaltmaya çalışır. Mesela siz burada kalsiyum artırırsanız denge ne tarafa doğru yürüyecek? Girenlere doğru yürüyecek. O zaman da karbonat azalacak. Diyelim ki bundan 100 tane var. Bundan da 100 tane var. Eğer bunun sayısı arkadaşlar 1000'e çıkarsa bunun sayısının 10'a düşmesi lazım ki çarpımları ne olmasın? Değişmesin. Hemen bakın şurada bunu denklemlerle zaten ifade etmişiz. Kalsiyum artarsa denge girenlere doğru yürür. Girenlere doğru yürürse arkadaşlar ne olur? Karbonat azalır. O zaman kalsiyum iyon derişimi başlangıca göre tabii ki daha yukarıda kalır. Hani biz bunu şöyle çiziyorduk hatırlıyorsunuz. Şöyle azalıyordu ama başladığı noktaya da gelmiyordu arkadaşlar. Buradaki kalsiyum artı 2 şeklinde ifade ediyorduk. Denge sola yönelir yani girenlere yürür. Karbonat iyon derişimi ne olur? Azalır başlangıca göre. Evet, o da şöyle oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. KÇ değişmez demiş. Değişmez. Çünkü neden? Sıcaklık değişmedi. Dipteki katı miktarı artar. Girenlere doğru yürüdüğüne göre arkadaşlar bakın burada ne oluyor bu maddeler? Dibe doğru çöküyor. Dipteki katı miktarı artıyor. O zaman bu tuzun çözünürlüğünde ne olması gerekiyor? Tabii ki azalmış olması gerekiyor. Birim hacimde çözünen tuz miktarı azalmış olması gerekiyor. Aynı şekilde bu sefer karbonatın miktarını artırırsanız, şimdi aynısını karbonat için diyeceğiz şöyle. Bakın karbonat gördüğünüz gibi arttı, azaldı ama başlangıca gelemedi. Peki diğeri ne oldu arkadaşlar? Şöyle kalsiyum artı 2. O zaten direkt onunla beraber azaldı. Karbonat iyon derişimi başlangıca göre yukarıda kalır. Denge sola yani girenlere yürür. Kalsiyum iyon derişimi azalır dedik zaten şurada da gösterdik. KÇ değişmez, sıcaklık değişmediği için dipteki katı miktarı ne yapar arkadaşlar? Artar diyoruz. Niye? Çözünürlük azaldığı için. Dikkat et. Doymuş çözeltiye su ilavesi KÇ'yi değiştirmez ama dipteki katı miktarını azaltır. Değil mi? KÇ neydi? Doymuş çözeltideki iyonların derişimlerinin çarpımı. Aşağıda verilen eşit derişimli çözeltilerin hangisinde gümüş klorürün çözünürlüğü en fazladır? Arkadaşlar gümüş ve klor iyonlarını içeren çözeltilerdeki gümüş klorür çözünürlüğü azdır. Bakın burada bir ortak iyon var. Görüyor musunuz? Burada ortak iyon var. Burada ortak iyon var. Burada ortak iyon var. Bunlar da çözünürlük tabii ki daha azdır. Ancak mesela D seçeneğinde verilen sodyum bromürde ortak iyon olmadığı için buradaki çözünürlük diğerlerine göre daha fazladır diyoruz.
Gümüş bromür tuzunun Kç değeri 10 üzeri eksi 8'miş. 10 üzeri eksi 2 molar brom iyon içeren çözeltideki çözünürlüğü ne kadardır? Hemen şöyle bakın. AgBr'yi ayırıyorum. Ag artı Br eksi, değil mi? Bundan x kadar giderse bundan x, bundan x kadar oluşuyor. X kare eşittir 10 üzeri eksi 8. X eşittir kaç olur? 10 üzeri eksi 4. Bu yaptığım ne zaman arkadaşlar? Saf suyun içerisinde. Ama bu saf su mu? Değil. Şimdi şunu bir kenara yazalım arkadaşlar. Bakın saf suda diyelim şöyle. Hani daha sonra karşılaştırmak için. 10 üzeri eksi 4 mol bölü litreymiş. Şimdi burayı sileceğim. Çünkü bana bunu sormuyor. Bana başka bir şey soruyor arkadaşlar. Bana sorduğu şeye bakın şu. Bundan x, bundan x kadar oluşmuş. Doğru. Ama aynı zamanda çözeltinin içerisinde 10 üzeri eksi 2 molar da brom varmış. Yani bromdan 10 üzeri eksi 2 molar daha varmış. İşte bunların çarpımları neye eşitmiş arkadaşlar? KÇ değerine eşitmiş. KÇ değeri de kaçmış zaten? 10 üzeri eksi 8. Dikkat edin, x çok küçük bir değer. 10 üzeri eksi 2'nin yanında bunu ihmal ediyorum. Normalde saf suda bile 10 üzeri eksi 4, burada çok daha küçük bir şey çıkması gerekiyor. Yani x çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir 10 üzeri eksi 8. X eşittir oradan kaç çıkar? 10 üzeri eksi 6 çıkar. Gördüğünüz gibi saf suda 10 üzeri eksi 4 ama 10 üzeri eksi 2 molar iyon içeren bir çözeltinin içerisinde 10 üzeri eksi 6 molar olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun çözünürlüğü çok daha aşağıya indi gördüğünüz gibi ortak iyon olduğu zaman. 105 belirli bir sıcaklıkta 10 üzeri eksi 2 molar fosfat iyonu içeren bir çözeltideki alüminyum fosfat tuzunun çözünürlüğü 10 üzeri eksi 8 mol bölü litredir. Buna göre bu tuzun saf sudaki çözünürlüğü nedir? Ben şimdi ne yapacağım? Önce bir kere arkadaşlar burada alüminyum fosfatın KÇ değerini hesaplayacağız biz. Şöyle alüminyum artı fosfat diyeceğiz şöyle bakın. Diyeceğim ki 10 üzeri eksi 2 molar fosfat içeren çözeltideki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 8'miş. Yani bundan 10 üzeri eksi 8 çözünüyormuş. Bundan 10 üzeri eksi 8, bundan da 10 üzeri eksi 8 oluşur. Ama çözeltide bir de 10 üzeri eksi 2 molar fosfat daha varmış. Yani artı 10 üzeri eksi 2 daha varmış. Bunların derişimlerinin çarpımı bana KÇ'yi veriyor. 10 üzeri eksi 8 ile 10 üzeri eksi 2'yi toplarsam 10 üzeri eksi 8 ihmal ederim. 10 üzeri eksi 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 de neye eşittir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 10'a eşittir. Ne bu? KÇ değeri. Bakın başka bir tuzun içerisindeki KÇ değeri ile saf sudaki KÇ değeri aynı. O zaman ben saf suda tekrar hesaplıyorum. Alüminyum fosfat diyorum. Alüminyum artı fosfat şeklinde şöyle iyonlaştırıyorum. Diyorum ki bundan x kadar giderse bundan x, bundan x kadar oluşuyor. X kare eşittir. Ne olmuş oluyor burada? 10 üzeri eksi 10. X oradan kaç olur? 10 üzeri eksi 5. Yani saf sudaki çözünürlük kaçtır? 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre olmuş oldu.
Bir diğer sorumuz gümüş bromür tuzunun 25 santigrat derecedeki KÇ değerinin 15 santigrat derecedeki KÇ değerinden daha büyük olduğu biliniyor diyor. Yani sıcaklık artırıldığı zaman ne olmuş arkadaşlar? KÇ büyümüş. KÇ ne zaman büyür? Denge ürünlere doğru yürürse KÇ büyür. Demek ki ısı girenlerdeymiş ki arttığı zaman denge ürünlere doğru yürümüş. Yani bu endotermik bir tepkimeymiş. Buna göre 15 santigrat derecede dibinde katısıyla dengede olan AgBr çözeltisinin sıcaklığı 25 santigrat dereceye getirildiğinde, yani sıcaklığı artırıldığında ne olur arkadaşlar? Denge ürünlere doğru yürür. O zaman buradaki Ag artı iyonlarının ve Br eksi iyonlarının derişimleri artar. Derişimler arttığı için arkadaşlar çözeltinin iletkenliği de artar. Çözeltinin kütlesi de tabii ki artar. Kaynamaya başlama sıcaklığı da artar diyoruz. Koligatif özelliklerle ilgili güzel bir soru olmuş bu. Molarite artarsa biliyorsunuz kaynamaya başlama sıcaklığı artar. Buhar basıncı azalır. Donmaya başlama sıcaklığı azalır. Öz kütle artar. Öyle değil mi? Çözeltinin kütlesi zaten eğer bu durumda bu şekilde artıyorsa artar yani. Derişim arttığı için arkadaşlar çözeltinin kütlesi artar. Ve eğer bu bir elektrolitse, yani elektrik akımını ileten bir çözelti ise iletkenlik de buna bağlı olarak artar şeklinde hep biz bunları anlatıyoruz. Şöyle güzel geniş bir sorumuz var arkadaşlar. Burada bütün bu kısmı tekrar etmiş olacağız. Diyor ki bakır 1 bromür iyonik katısının sudaki çözünme denklemini vermiş. Delta H büyüktür 0 diyor. Yani ısı şuradaymış arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız demiş. Doymuş bakır 1 bromür çözeltisine aynı sıcaklıkta sodyum bromür katısı ilave edilirse. Şimdi sodyum bromür ilave ettiğiniz zaman siz ortak brom ilave etmiş oluyorsunuz. Bromun miktarı artarsa denge girenlere doğru yürür. Ve bakırın miktarı azalır. Dipteki katı miktarı ne yapar? Artar diyoruz. Brom derişimi artar. Dengenin yönü sol tarafa doğrudur. Bakır artı derişimi azalır. Çözünürlük azalır. Çözünürlük çarpımı değeri değişmez. Neden değişmez? Sıcaklık değişmedi ki, değil mi? Bakır 1 bromür katı miktarı, dipteki katı miktarı ne yapar? Artar diyoruz. Sağa geçelim. Doymuş bakır 1 bromür çözeltisinin sıcaklığı artırılırsa ne olur? Hemen şunları bir daha silelim arkadaşlar. Silelim, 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 silelim. Sıcaklığını artıralım. Sıcaklığını artırdım. Denge tabii ki nereye doğru yürüdü? Ürünlere doğru yürüdü. O zaman hem bakırın hem de bromun, değil mi? Miktarı artar. Buna bağlı olarak da KÇ'nin değeri ne yapar? Artar diyoruz. Dengenin yönü ürünlere doğrudur. Katı miktarı azalır. İyonların derişimi artar. İyonların mol sayısı da artar çözülmüş şekilde. Çözünürlük birim hacimde çözünen madde miktarı artar. Çözünürlük çarpımı değeri de artar diyoruz.
Sol. Doymuş bakır bromür çözeltisine aynı sıcaklıkta saf su ilave edilirse ne olur? Arkadaşlar saf su ilave edildiği zaman şöyle bir durum gelişiyor. Bakın saf su ilave edildiği zaman hani iyonların bakır ve bromun miktarları eşit ya, eşit. İkisi aynı anda azalıyor. Ama ikisinin tekrar ne olması gerekiyor? Şöyle aynı yere gelmesi gerekiyor. Mesela dipte diyelim ki şöyle 1 litre var su. Dipte de belli miktar katı var. Siz 1 litre daha su ilave ettiğiniz zaman toplam hacim 2 litre olduğu zaman buradaki katının yarısı da ne olacak muhtemelen buraya çıkacak arkadaşlar. Çözünecek veya bir kısmı diyelim. Dolayısıyla birim hacimdeki tanecik sayısı değişmeyecek. Birim hacimdeki tanecik sayısının değişmemesi demek çözünürlüğünün de değişmemesi demek. Şimdi bakır ve brom derişimi azalır ve dengenin yönü ürünlere doğru yürür başlangıçta, değil mi? İkisi birden azaldı. Silelim onları da. Silelim, silelim, silelim. Şu KÇÇ zaten değişmez. İkisinin de miktarı azaldı aynı anda. Bunları yerine koymak için denge ürünlere doğru yürüdü. Ve bunlar tekrar aynı noktaya geri geldiler. Değil mi? Aynı sıcaklıkta denge kurulduğunda başlangıç derişimine göre derişimleri ne olmaz arkadaşlar? Değişmez. Ama çözeltinin hacmi arttığı için toplam mol sayısı artmış olur. Dipteki katının miktarı azalmış olur. Çözünürlük dediğimiz gibi birim hacimde çözünen madde miktarı olduğu için değişmez. Çözünürlük çarpımı da sıcaklık değişmediği için ne olmaz? Değişmez şeklinde ifade ediyoruz. Yine hemen temizleyelim. Ve doymuş çözeltisinin sıcaklığı azaltılırsa ne olur diyor arkadaşlar. Sıcaklığı azaltalım bu sefer de. Azalttım. Denge girenlere doğru yürüdü. Bakırın ve bromun miktarları ne oldu? Azaldı. O zaman KÇ değeri de ne olur burada? Azalır. Dengenin yönü girenlere doğru. Dipteki katı miktarı arttı. İyonların derişimi azaldı. Çözünürlük ne oldu arkadaşlar? Girenlere doğru yürüdü. Azaldı. KÇÇ değeri sıcaklık değiştiğine göre değişecek ve o da ne olacak? Azalacak diyoruz. Bu kadar canlar. Bundan sonra şöyle güzel bir tarama testi var özellikle bu çözünürlük dengesiyle ilgili. Bunu da diğer videomuzda çözelim. Kendinize çok iyi bakın.